Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri mutfağına hoş geldiniz. Bugün kokuları karıştırmayan çift hazneli airfryer kullanarak yapılabilecek hem çok lezzetli hem de pratik iki farklı şerbetli tatlı tarifi paylaşacağım. Dilerseniz hemen tariflerimize başlayalım. Öncelikle iki tane yumurta ve yarım su bardağı toz şekeri uygun bir kaba alarak beyazlaşıp köpük köpük oluncaya kadar çırpalım. Daha sonra karışıma bir çay bardağı sıvı yağ ekleyip bir su bardağı un, bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozunu da eleyerek ilave edelim. Kuru malzemeleri bu şekilde eleyerek ilave ettiğimizde hamurun topaklanmasını önlemiş oluyoruz. Ayrıca havalandırdığımız için kekimiz pişerken daha güzel kabaracaktır. Şimdi kıvam alan hamura yarım su bardağı ince kıyılmış ceviz ve bir su bardağı kavrulmuş kadayıfı ekleyip spatula yardımıyla tüm malzemeyi karıştıralım. Kadayıf ve cevizden dolayı hamur normal kek hamurundan biraz daha yoğun bir kıvama sahip olacak. Bu yüzden endişe etmenize gerek yok. Kek hamurumuz artık hazır. Şimdi airfryer'ın kolay temizlenebilir haznelerini alıp ek pişirme kabını biraz sıvı yağ ile yağlayalım. Daha sonra hamuru kaba aktarıp eşit bir şekilde yayılmasını sağlayalım. Diğer taraftan samsa tatlısının iç harcı için bir çay bardağı toz fındık, bir tatlı kaşığı toz şeker ve bir tane yumurta beyazını karıştıralım. İkiye kestiğimiz milföy hamurunu da bir merdane yardımıyla biraz genişlettikten sonra uzun kenarına hazırladığımız iç harcından yerleştirelim. Hamuru rulo olacak şekilde sıkıca saralım ve daha sonra dört eşit parçaya keselim. Milföylerimizi de çift hazneli airfryer'ın yan haznesine dizip üzerlerine yumurta sarısı sürelim. Kadayıflı keki yüz altmış derecede otuz dakika, milföyleri ise yüz yetmiş derecede yirmi dakika pişmeye bırakalım. Çift hazneli airfryer'ın senkronizasyon özelliği sayesinde ikisi de aynı anda piştiler. Kadayıflı keki dilimleyip önceden hazırlayıp soğuttuğumuz şerbetin yarısını üzerine gezdirelim. Airfryer'ın sıcak hava teknolojisi sayesinde dışı çıtır, içi yumuşacık pişen milföyleri ise küçük bir kaba alıp kalan şerbeti üzerlerine gezdirelim. Tatlılarımızı bu şekilde tüm şerbetini çekinceye kadar dinlenmeye bırakalım. Şerbetini tamamen çektiğinde tatlılarımız servise hazır olacak. Kısa sürede yapılabilecek tam ölçüsünde az malzemeli iki farklı tarif hazırlamış olduk. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bu iki pratik tatlı tarifiyle ilgili tüm detayları açıklamalara ekliyor olacağım. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bu arada her kullanımdan sonra Airfryer'ın haznelerini ve çıkarılabilir tüm parçalarını ister elde ister bulaşık makinesinde kolaylıkla yıkayabilirsiniz.